Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kimsesiz Kız sezon birin birinci bölümünü çekeceğiz. Bu sezonumuzda küçük bir kız yetiştirme yurdunda tek başına yaşıyor. Ve bir gün annesi kızı almak için geri geliyor. Ama o zamana kadar kızın başka bir ailesi oluyor. Kızı başka birisi evlat ediniyor. Bakalım kız kendi annesiyle mi gidecek? Yoksa onu yeni alan ailesiyle mi kalacak? Hadi sizlerle birlikte izleyelim. La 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 la. Uf, canım da çok sıkıldı ya. Bugün beni bir aile evlat edinecekmiş. Bugün ya da yarın beni evlat edinmek için birisi gelecekmiş. Bakıcı abla öyle söyledi. Tüm arkadaşlarım da evlat edinildi. Bir tek ben kaldım ya. Of. Neyse gece dolmuş, bari gidip uyuyayım birazcık. Aa, kar yağmış. Hemen üstüme kalın bir şeyler giyinip karla oynamaya gideceğim. La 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 la. Evet, şuradan üstüme giyineyim. Hı? Evet, işte hazırım. Şimdi kar buralara çok nadir yağıyor. O yüzden kar hemen her an bitebilir. Kar bitmeden oynamalıyım. Ya çok güzel. Aa. Hiçbir zaman kar yağarken dışarı çıkmama izin vermezdi bakıcı abla. Ama şu anda saat gece yarısı on iki. O yüzden bakıcı ablanın eve gitmesi gerekiyordu ve ben gizli gizli oynuyorum. Kar çok güzel. Kar hala da yağıyor, çok güzel. Kar yağarken acaba su nasıl görünüyor? Aa, su nerede ki? Su nerede? Su nerede? Suda yüzmeyi çok seviyorum. Su nerede acaba? Aa! Ay. Yanlışlıkla suyun içine düştüm.
Hasta olacağım. Üstüm başım sırılsıklam oldu. Su hep karla kaplanmış. Of ya. Hemen üstümü değiştirmem ve uyumam lazım. Çünkü yarın çok güzel olmam lazım ve beni evlat edinecekler. Hem kim bilir belki kardeşim ve kedim falan da olur. Benim bu hayatta en çok istediğim şey bir kardeşim olması. Acaba benim gerçek ailem beni neden bıraktı? Neyse ya, ben nerede uyuyacağım ki? Hmm. Of. Neyse şöyle şuraya şöyle hafif kıvrılır uyurum işte. Şöyle hemen yatayım. Hmm. Şöyle yattım, maymuşumu da alayım. Şöyle yanıma koyayım maymunumu da. Hmm. Acaba yarın beni kim evlat edinecek ya? Nasıl belli acaba? Kardeşim olacak mı? Ablam olacak mı? Abim olacak mı? Ya da acaba belki bir hayvanımız olur. Beni sevecekler mi yoksa sevmeyecekler mi? Hmm. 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 Neyse çok uykum geldi, artık uyuyayım. Hmm. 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 Hu, piş. Hu, piş. Hu, piş. Hmm. Bakayım. Aa, sabah olmuş. Benim bir iki saat almaya gelirler. Hemen üstüme şöyle güzel şeyler giyinmem lazım. Hemen giyineyim şuradan. En güzel kıyafetlerimi, elbiselerimi giyinmeliyim. Hmm. Hazırım. Acaba ne zaman gelirler ya? Of, çok heyecanlıyım. Of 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 of. Acaba ne zaman gelirler? Neyse onlar gelene kadar ben de şurayla vedalaşayım yani. Sonuçta bebekliğim burada geçti. Burada ne güzel oyunlar oynardık arkadaşlarımla. Ama onlar gitti artık. Sadece ben kaldım. Artık ben de gitmeliyim. Sonuçta dokuz yaşına geldim. Kocaman kız oldum. Artık beni de alması lazım birisinin. Ay, başımın üstüne gelen ne ya? Neyse. Uf, nerede beklesem acaba? Nerede beklesem? Hmm.
Burada oturacak yer yok. Üste gidip hemen bekleyeyim. Acaba ne zaman gelecekler? Acaba ne zaman gelecekler? Uf, neyse şurada oturayım ya. Acaba ne zaman gelirler ya? Uf, neyse bekleyeyim bari. Hmm. Şimdi buradan bir çocuk alacağım. Ama o çocuğun başlarda benim bir cadı olduğumu anlamaması lazım. Şurada da bir bebek var ya. Kim bıraktı bunu buraya? Of, neyse. Bunda bana yardım olur sonuçta. Alalım bunu buradan. Hmm. İyi. İyi işime yarar bu. <laughs> Ama bunu şimdi şuraya bırakalım. Benim bu çocuğun yanına bu şekilde gidemem. Yoksa cadı olduğumu hemen anlar. İlk başta şöyle bir sihir yapıp kendimi iyi birisine çevireyim. Şu sesimde düzgün bir şey yapayım ya. Bu ne böyle? Hokus pokus. Evet, bakalım. Ay, şu eteği çıkaramamışım ya. Hokus pokus. Evet, eteği de çıkardık. Bakayım. Hmm, çok iyi oldum. Neyse bakalım. Hadi şöyle gidelim çocuğun yanına. Hmm. Hmm. Çocuk daha beni görmedi. Of, acaba almaktan vaz mı geçtiler ya? Aha, geldiler. Merhaba. Merhaba. Merhaba tatlı kız. Ee, sizin sesiniz neden böyle acaba? Ee, ben biraz hasta oldum da. O yüzden sesim böyle. Hmm, tamam. Neyse. Acaba benim kardeşim var mı? Evet var. Hatta arabada. Ne var mı? Ben arabaya inebilir miyim hemen? Tabii ki inebilirsin.
Arabanız şuradaki araba mı? Ay biraz fazla siyahmış ama. Olsun neyse teşekkürler, ben arabaya geçiyorum. Kardeşimi çok merak ediyorum. Hemen geçeyim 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 geçeyim. Bakayım. Ay çok tatlı bu. Ay yerim ben bunu. Hem de kız. Ay bu ne ya? Neyse. Ben de şöyle oturayım kardeşimle birlikte. Hı. <laughs> Bu kız düşündüğümden de saf çıktı. Neyse. Gidip bakalım. Neyse şimdi şunu hemen eve götüreyim de. Eve doğru gidelim hemen. Rahat mısın tatlı kız? Rahatım rahatım. Hiç merak etmeyin. Evimiz nerede acaba? Evimiz birazcık ileride. Hiç merak etme. Gidiyoruz. Tamam. Bekliyorum. Evet, evimize geldik. Sen eve geç kızım. Ben biraz sonra geleceğim. Hiç ama hiç merak etme. Hmm, tamam peki ben gideyim o zaman eve. Evet sen git, ben geleceğim. Ben kardeşimi de alıyorum, bir sorun yok değil mi? Yok yok, hadi sen git. Tamam o zaman ben şöyle kilidi açayım. Hı. Evet şöyle kilitleyeyim. Hemen evi gezmeliyim. Aa, ne kadar da güzel. Kocaman bir ev. Ben burada neler neler oynarım ki neler. Of, acaba acaba ben nerede kalacağım? Hmm. Sanırım burası annemin odası. Ay annem kelimesi ne kadar güzel. Ama sanki annemin sesi biraz değişikti ya. Bence neyse ya. Boş ver. Ben herhalde burada kalacağım. Ama neden her yer siyah ki acaba? Hmm. Neyse. Şimdi kardeşimi de buraya bırakayım. Hmm. Evet. İşte artık ben de uyuyayım. Çok yorucu ve çok güzel bir gündü. Neyse çok uykum geldi. Piş.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kimsesiz Kız'ın birinci bölümünü canlandırdık. Kimsesiz Kızı bir cadı evlat ediniyor. Ama kız onun cadı olduğunu bilmiyor. Yeni bölümde kıza ne olacak? Cadı kıza zarar verecek mi? Kız anne sandığı kişinin cadı olduğunu anlayacak mı? Kızın başına bir şey gelecek mi? Bunlar şu anda merak konusu. Bu videoya yirmi beş like gelirse eğer Kimsesiz Kız'ın ikinci bölümü gelecek. Görüşmek üzere.